Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu böyle iki üç dakikalık küçük bir video olacak. Arkadaşlar ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bildiğiniz gibi yirmi beş Ekim'de güneş tutulması olayı gerçekleşiyor. Ben hatta bugün fen öğretmenimden duydum. Bugün fen dersimiz vardı. Neyse arkadaşlar. Yani çok heyecanlıyım. Ben ilk defa hayatımda arkadaşlar güneş tutulması olayını izleyeceğim. Ee, siz daha önce peki hayatını, hmm, hayatınızda güneş tutulması olayı gördünüz mü, izlediniz mi ya da görmediyseniz heyecanlı mısınız? Benim surat ifademden de anlayabileceğiniz şekilde ben çok heyecanlıyım, heyecanlıyım arkadaşlar. Hmm, öyle. Bu arada beni de gruptan arıyorlar da onun için arada bir böyle donukluk olabilir. Neyse arkadaşlar. Hmm, gerçekten çok heyecanlıyım. Biz arkadaşlar bir de o gün ikide bir arıyorlar arkadaşlarım. Neyse önemli değil. Zaten şu anda videoyu da izliyor olabilirsiniz. Ee, arkadaşlarıma diyorum şu anda. Neyse arkadaşlar boş verin. Nerede kalmış? Gel <laughs> Dediğim gibi gerçekten çok heyecanlıyım. Yani çok heyecanlı olduğum için de neler diyeceğimi e, bilemiyorum. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, bir de o diyecektim ki o gün arkadaşlar bir de Ato'ya gideceğiz. Yani kitap fuarına Ankara'daki. Çok heyecanlıyım onun için de çünkü birazcık bizim sınıf öğretmenimiz korkuyor. Yani e, endişeli, hani o an e, ya şey olursa servisli giderken e, güneş tutulması olayı gerçekleşti. Aslında güzel yani biraz şey olur, tehlikeli olabilir ama macera olur arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, onunla da kankişlerle çok güzel bir video gelebilir. Ee, güneş tutulması videosunu çekebilir miyim sanmıyorum pek ama e, şey kesinlikle kitap fuarına gitme videosu çekebilirim yani. Ama tam söz vermeyeyim, yüzde doksan beş ihtimalle çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. İkisi için de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gerçekten heyecanlı olduğum için bir şey konuşamadım. Yani kaldı burada on iki gün çünkü. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.